Keskin rüzgar ismimi fısıldıyor. Beni zirveye çağırıyor. Ben demir dağcı. Bugün dağ benim meydan okumam, benim oyun alanım. Hava ince, güneş gökyüzünde soğuk bir göz. Kayaklarımı bağlıyorum. Her toka güvenlik için bir dua, her çıt sesi dağa bir söz. Sana saygı duyacağım. Derin bir nefes alıyorum. Dağ havası ciğerlerimi dolduruyor. Hazırım. İlk itiş. Kayaklarım kayıyor. El değmemiş kar ağırlığıma teslim oluyor. Sessizlik mutlak. Sadece nefesim ve kayaklarımın hışırtısı bozuyor. İniş yavaşça başlıyor. Pudra beyazı bir tuval üzerinde yumuşak bir dans. Ama dağın başka planları var. Eğim dikleşiyor. Bir meydan okuma, kalbim çarpıyor. Adrenalin yükseliyor. İşte yaşadığım heyecan bu. Dağ beni sınıyor. Kırılmayacağım. Rüzgar uluyor. Bir kar fırtınası patlak veriyor. Görüş mesafesi neredeyse sıfıra iniyor. Dağ kızgın, ileri atılıyorum. Korku karşılayamayacağım bir lüks. Derinlere iniyorum. Kaslarım çığlık atıyor. Ama pes etmeyeceğim. Bugün değil, bu dağ değil. Bu aramızda bir dans. Hayatta kalmak tek amacım. Her dönüş bir zafer. Bu benim vahşi doğam ve onu fethedeceğim. Fırtına geldiği gibi hızlı bir şekilde çekiliyor. Güneş bulutların arasından sıyrılıyor. Zafer. Başardım, dik duruyorum. Dünyanın tepesinde. Dağ yenik düşmüş durumda. Ama zafer hissetmiyorum. Sadece saygı. Birbirimizi sınadık. İkimiz de daha güçlü çıktık. Dağ her zaman orada olacak. Sessiz bir koruyucu. Bir sonraki meydan okuyanı bekliyor. Ve ben geri döneceğim. Vahşi doğayla bir kez daha dans etmek için.